Buyurun Sayın Başbakanım.
Çok değerli katılımcılar, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Bugün burada atamasını yapacağımız iki bin polis arkadaşım niye çıkarıyorsun dışarı? Niye çıkarıyorsun dışarı? Tamam otur kardeşim, otur sen, otur, otur yerinde. O gün dalga geçenler şöyle birkaç ay sonra, fazla geçmedi, Almanya'da Merkel'in işveren sendikalarına yaptığı çağrıyı duydular. Ne dedi? Hepiniz, tüm esnaflara sesleniyorum, tüm işverenlere sesleniyorum. Birer işsizi bütün kurumlarınıza alın. Aklı selimin yolu tek. Aklı selimin yolu tek. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bak böyle bu tür toplumlarda, bu tür oturumlarda önce nezaketi öğreneceksin kardeşim. Otur bakalım yerine. Otur bakayım. üç bin kişinin olduğu bir salonda bu maalesef nezaketsizliktir. Böyle bir şey olmaz. Burada dinlemesini bir defa bileceksin. Varsa özel bir şeyin, toplantının sonunda gelir bunları sorarsın. Bakanımıza sorarsın, herkese sorarsın. Ama şurada başbakanınız konuşuyor, önce bunu bir dinle. Bak burada iki bin sekiz yüz on yedi kişiye bugün iş veriliyor.
Dünyanın hiçbir yerinde bu noktada sıfır işsizlik yok. İşte ben en gelişmiş ülkeyi söylüyorum. Amerika'yı söylüyorum, Japonya'yı söylüyorum. Avrupa'nın en ileri ülkelerini söylüyorum. Gerçekler ortada. Yani bunları görmek durumundayız. Ve bunları görmezsek yanlış davranmış oluruz. E bütün bunlar meşhur olmanın yöntemleri. Ben buradan bir kişi kalkar, ben bağırırsam, çağırırsam işte hemen medyada yanıma gelir. Bana bir iki soru sorar, yarın da resimlerim gazetede çıkar. Olay bu. Maalesef bunlar birer provokasyondur. Ve yanlış yöntemler bunlar. Şık olmayan yöntemler. Kalabalık bir nüfusun ekonomide bir dezavantaj, bir olumsuz faktör olduğuna biz asla ve asla inanmadık. Hele hele bu kalabalık nüfus gençlerden oluşuyorsa, genç ve dinamik bir nüfus yapısını ihtiva ediyorsa, bu bir dezavantaj değil, tam tersine biz buna bir avantaj olarak baktık ve yolumuza böyle devam ettik.